Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir uygulama videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, uygulamanın adı vipshope.net diye geçiyor adresi. Büyük ihtimalle Shope'dir bu da. VIP Shope. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yukarıda resimler dönüyor. Hepsi montaj olduğu çok belli. Amatörce yapılmışlar maalesef. Evet, Shope'nin mantığını biliyorsunuz. Bunlar onlarca kez denediler ve binlerce insanın parasını çaldılar. Biz de deneme amaçlı değil de size gösterme amaçlı kayıt olduk. Evet, gördüğünüz gibi başlangıçta arkadaşlar 5 dolar veriyor. Recharge dediğiniz zaman dolar yatırmanız gerekiyor kripto para borsalarından. Testlere geldiğiniz zaman ne diyor? Bugün 5 tane teskimiz kalmış diyor. Ama sanırım bize bunu yaptırmıyor. Çünkü diyor ki lütfen para yatırın. Komisyon %2 arkadaşlar. 35 dolarla görev yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. 30 gün sonunda 35 dolarınız 3'e katlıyor. 105 dolar oluyor. 200 dolar 358 dolar oluyor. Gibi bu şekilde seviyeler artarak gidiyor. Altyapısı ve Shopee uygulamalarının, Shopee uygulamalarının geçmişine baktığımız zaman biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Unutmayın, bu uygulamalar görev yaptıran uygulamalar ve bu yaptığınız görevlere bağlı olarak da para kazandığınız uygulamalar. Kanalımızdaki hiçbir videoda yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Hele ki bu tarz uygulamaya kesinlikle ve kesinlikle yatırım yapmanızı önermiyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Yeni uygulamalarla karşınızda olacağız. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.